Merhaba, bugün sizlerle Koku Mutfağından üç adet parfüm deneyeceğiz. Üçünü de ben deneyimledim. Fikirlerim oluştu. Sizlerle de tekrar bir üzerinden geçelim istiyorum. Birincisi Bulgari'nin Baciami'si arkadaşlar. Şöyle hemen. Bunlar beş mililitrelik ama oldukça uzun süre kullanabiliyorsunuz bunları. Notalarında gardenya, vanilya ve amber var. İlk açılışta vanilyanın o yumuşaklığını hissediyorsunuz, gardenyanın beyaz çiçeksiliğini. Amber bir müddet sonra oturduktan sonra cildinizde çok belirgin hale geliyor, kremsileşiyor. Hatta neredeyse bir sümbülteber parfümüne dönüşüyor diyebilirim. Kalıcılığı ise oldukça güzel. E, bence her kesime ve her ortama hitap eden parfümlerden biri olmuş. Bir diğer parfüm Lush'ın Sticky Dates'i. Arkadaşlar bu parfüm birçok insanın sevip beklediğini biliyoruz. Ben bunu da deneyimledim. Çok az kullanmanız yeterli bir fıs. Açılışta çok yoğun bir karamel bombası var, öyle söyleyebilirim size. Daha sonra içinde benzoin var ve sandal ağacı var. Bir müddet cildinizde bu yoğun karamel bombasını hissediyorsunuz geçtiğiniz yerden size kendini gösteriyor mutlaka. Daha sonra içindeki benzoin ve sandal ağacıyla bir müddet sonra kremsileşiyor. Bence genç olan ve genç hissetmek isteyen, böyle gurmand kokuları seven herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm bir parfüm. Eski Lush günlerime gittim diyebilirim. Gerçekten çok başarılı olmuş. Bunda kalıcılığı oldukça güzel. Bir diğer parfüm Guerlain'ın L'instant Magic Elixir parfümü. Bunu da böyle elime uygulamak istiyorum. Tam kadın kadın kokan badem, orkide, vanilya ve misk içeren bir parfüm. Badem çok yoğun hissedilmemekle birlikte miskle birlikte karıştığında çok güzel kremsi bir hava veriyor. Orkide kokusunu kesinlikle çok net alıyorum. Tam böyle ofis ortamına uygun, sonbahar kış aylarına yakışır klasik bir parfüm zaten. Kesinlikle bence bunu da denemelisiniz. Ben üçünden de oldukça memnun kaldım. Bu serinin de devamı gelecek. Bu parfümleri denediniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.